Emekli maaşı yüzde yirmi beş olarak ödenmeye başladı. Ancak kademeli emeklilik sistemi pek de emeklinin cebini dolduramadı. Bu kapsamda devreye ek zamlar girdi. Emekli maaşı yüzde yirmi beş olarak ödenmeye başladı. Ancak kademeli emeklilik sistemi pek de emeklinin cebini dolduramadı. Bu kapsamda devreye ek zamlar girdi. Ek ödeme olarak ve karşılıksız olarak emekliye sunulan imkanlar çok dikkat çekmeye başlarken, emekli cebini dolduracak kampanyalara yönelmeye başladı. Özellikle de emekli maaş zammı sonrasında promosyon maaş aralığından bir üst alana çıkan emekli artı promosyon almak için harekete geçti. Bu kapsamda bunu fırsat bilen bankalarda emekli promosyonu ödemelerinde kallavi zamlar yapıp, müşteri sayısını arttırma yoluna girdi. iki bin on yedi senesinden beri emekli promosyonları emeklinin cebine karşılıksız ve sıfır ödeme olarak giriyor. Emekli en çok ödeme veren ve refahına en uyan banka ile üç yıllık sözleşme imzalıyor ve üç sene boyunca maaşını aynı bankadan alıyor. Daha fazla promosyon ödemesi yapan banka ile üç yıl geçmeden tekrar sözleşme imzalanabiliyor ama eski bankaya da kalan gün sayısını ödemek gerekiyor. I N G Bank'ta emekli promosyonu yarışında bir adım önde olmayı başarıyor. Yeni güncellenen I N G Bank emekli promosyonunda on bin T L'ye varan ek ödeme veriliyor. I N G Bank emekli promosyonu güncellendi. Ağustos ayında da bankalar emekli promosyonu rakamları ile alakalı açıklamalar yapıyor. otuz bir Ağustos'a geçerli olmak üzere I N G Bank tarafından yapılan açıklamaya göre sekiz bin beş yüz T L artı olarak kampanya dahilinde bin beş yüz T L ek ödeme fırsatı sunuluyor. Banka tarafından maaş aralığına göre sunulan tutarlar şu şekilde. Bir aylık toplam gelir, aylık tutarınız, üç bin beş yüz T L'ye, üç bin beş yüz T L hariç, kadar ise beş bin yüz T L, üç bin beş yüz T L yedi bin beş yüz T L, yedi bin beş yüz T L hariç, arası ise beş bin dokuz yüz elli T L, yedi bin beş yüz T L on bin T L, on bin T L hariç, arası ise yedi bin altı yüz elli T L on bin T L ve üzeri ise sekiz bin beş yüz T L nakit promosyon ödemesi alırsınız. Öte yandan banka tarafından düzenlenen kampanya ile birlikte bin beş yüz T L'ye varan ek ödeme fırsatından da faydalanabilirsiniz. Otomatik ödeme talimatı başına I N G Bank'tan beş yüz T L, toplamda bin beş yüz T L nakit ödeme başvuru sonrasında onay alınması halinde hemen hesaplara aktarılıyor. Siz de I N G Bank emekli promosyonundan faydalanıp on bin T L'ye varan ek ödemeden faydalanmak isterseniz, mobil, internet üzerinden ya da bizzat bankaya giderek başvurunuzu tamamlayabilirsiniz.